Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor EVRİM'DEN Acun Ilıcalı'ya hayatının resti geldi. Yapımcı, sunucu, prodüksiyon dinlemedi. Asla ama asla kabul etmiyorum, deyince. T V sekiz ekranlarının yıldız yarışmalarından biri olan Survivor'da Evrim ve Acun Ilıcalı arasında gergin dakikalar yaşandı. Evrim Keklik, Acun Ilıcalı'ya öyle bir rest çekti ki, görenler neye uğradığını şaşırdı. Yapımcı, sunucu ve prodüksiyon dinlemeden, asla kabul etmiyorum, açıklamasında bulunan Evrim Keklik, konseyde skandala imzasını attı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümü büyük bir keyifle izlenen Survivor yarışmasında mavi takım ve kırmızı takım arasında büyük bir mücadele verilmiş ve son dokunulmazlığın kazananı mavi takım olmuştu. Potaya giden isimse otomatik olarak Batuhan Karacakaya olmuştu. Konsey sırasında Acun Ilıcalı ve Evrim arasında yaşanan gerginlik ise her şeyi bitirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Sevilerek takip edilen Survivor yarışmasında Sema ve Evrim arasında tansiyon yükselmişti. Sema'nın rahatsızlanmasına karşılık olarak tepkide bulunan Evrim Keklik, argo sözlerde de bulunmuştu. Konseyde Acun Ilıcalı'dan uyarı alan Evrim Keklik, kırmızı takımın tepkisini üzerine çekmişti. O sırada yaşananlar ise şok üzerine şok yaşattı. Peki, Acun Ilıcalı ve Evrim Keklik arasında neler yaşandı? Survivor yarışmasının son bölümünde Evrim Keklik, yaklaşık beş aydır buradayız. Bu sene karakter kazanacak. Ayşe gibi olanlar kazanacak. Küçük hesaplar peşinde olmadığı için sözlerini dile getirdi. Acun Ilıcalı, senin bugün oyunda göstermiş olduğun tepki Survivor kurallarının dışında. İşin içinde Sema da var. Senin kullandığın sözler ise doğrudan Sema'ya gidiyor, deyince Evrim Keklik itiraz ederek, öyle bir şey asla yok. Orada yetkililer ve Mustafa Kazan da vardı. Ben kimseye kötü söz söylemedim. Argo kelime çıktı, sözlerini dile getirdi. Acun Ilıcalı ise, argo söz çıkıyorsa yarışmacıya gidiyor, ifadesine yer verdi. Evrim ise Acun Ilıcalı'nın dediklerini kabul etmeyerek resti çekti. Milyonları şok içerisinde bırakan bu durumsa Acun Ilıcalı'nın çıldırmasıyla son buldu. Evrim Keklik'e ise tepkiler arka arkaya yağdı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?